Hepinize merhaba. Tiroid kanseri ameliyatlarından söz edeceğim. Şimdi bizim tabii ki hareketimiz ve kararlarımız kılavuzlara göre. Bu Amerikan Tiroid Birliği'nin, Avrupa Tiroid Birliği'nin kılavuzları ölçüsünde biz hastalara çeşitli kararlarımızı veriyoruz. Ama tabii ki bizim kişisel tecrübelerimiz, yılların birikimi de kılavuzlarla birlikte harmanlandığı zaman bu kararlar buradan çıkıyor. Şimdi yaşam kalitesi çok önemli. Tiroid de çok önemli bir organ. Kelebek şeklinde boynumuzda, soluk borusunun önünde. Bu kelebeğin iki tarafını birden alınca total tiroidektomi deniyor. Tek taraflı alındığı zaman da tek taraflı ameliyat. Tek taraflı ameliyatta genellikle hastanın sonrasında ilaç kullanmasına gerek kalmıyor, fazla bir kilo artışı olmazsa. Veya T4'e göre benim gibi ilerleyen hekimler doğal olarak ilaç başlamıyorlar. Ama TSH'ı 5 olunca ilaç başlıyorsa biri, onlara da başlayabilir. Yani tek taraflı tiroidde yaşam kalitesi neyse o. Ameliyat öncesi kişi neyse aynı şekilde yaşamına devam ediyor. Kılavuzlarda da şu şekilde 3 santime kadar tiroid kanserlerinde, papiller kanseri söylüyorum, opsiyonel diyor radyoaktif iyot tedavisi için, yani atom tedavisi için. Opsiyonel ne demek? Siz hastanın yaşına, patolojik özelliklerine göre karar verin demek. O zaman radyoaktif iyot verilmeyecekse hastaya rahatlıkla tek taraflı ameliyat yapılabilir. Nedir? Yaşam kalitesi değişmez. Şimdi lokal nüks dediğimiz lenflere sıçrama yapma meselesi papiller kanserde her zaman olabilir. Tümör çapı küçük olduğu zaman bu oran çok azdır. Yapılan çalışmalar şunu göstermiş. Tek taraflı ameliyatla çift taraflı ameliyatlar karşılaştırılmış, 20 sene takip edilmiş, lenf metastazı yapma açısından ikisinin arasında bir fark bulunmamış. O zaman öldürmeyecek bir hastalık için neden biz radikal bir cerrahi, bütün tiroidi çıkartıcı bir cerrahi yapıyoruz? Bu dediğim gibi işin birazcık da felsefesine inince, tecrübeli olunca da bu yönde olabilen hastalarda tek taraflı ameliyat önermek gerekiyor. Ben hastalarıma öneriyorum. Yani hele ki 1,5 santim, 1 santim kesinlikle böyle bir hastada tek taraflı ameliyat çok rahatlıkla uygulanabilir. Ama bu tümör işte 2 santimin üstündeyse, 3 santimse o zaman tabii ki iki taraflı ameliyat yapılır.
Çıkan patolojinin durumuna göre de atom tedavisine karar verilir. Yani bütün dünyada artık bir yaşam kalitesini öncelleme durumu söz konusu olduğu için bu artık kılavuzlara da girmiş durumda. Bunun için 3 santime kadar atom tedavisi opsiyonel deniyor. İşte 2 santime kadar rahatlıkla tek taraflı tiroid ameliyatı yapılabilir şeklinde öneriler var. Bu tabii ki hastayla karşılıklı konuşularak verilecek bir karardır. Artık hastalar da bu bilinç içerisinde olduğu için organımı kaybetmek istemiyorum, tek taraflı olursa ben de memnun olurum, mutlu olurum şeklinde bize ifadelerde bulunuyorlar. Bunun için tiroid kanseri deyince illa mutlaka iki taraflı ameliyat yapılmaz. Çok eski yıllarda 2006 öncesi bakın 1 santim pin üstünde tiroid kanserinde bile lenf bezlerini çıkartma yapılırdı. Lenf bezi metastazı olmasa bile. Yayınlar yapıldı, yapıldı, ortaya çıktı. Bunun gerekli olmadığı anlaşıldı. Artık sadece lenf bezinde metastaz varsa bu lenflerin çıkartılması öneriliyor. Bu tabii ki papiller kanser için geçerli. Onun için artık daha minik cerrahi, daha minimal cerrahi, radikal cerrahilerden daha uzaklaşma ve kişinin yaşam kalitesini değiştirmeme hususunda kararlar çok daha yaygın. Bu videoda size tiroid kanseri ameliyatlarından söz ettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.